Çocukların izole, sakin ve modern bir ortamda kemoterapi olması amacıyla Düzce ve çevre illere yönelik hizmet sunacak Çocuk Kemoterapi Ünitesi'nde tüm solid tümörler ve lösemilerin idamesi tedavisinin verilmesi hedefleniyor. Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Hematolojisi ve Onkolojisi Bilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Hatice Mine Çakmak konuyla ilgili yaptığı açıklamada Düzce Üniversitesi Hastanesi'nde son iki senedir beyin tümörleri, lenfoma, germ hücreli tümör ve lösemi idame tedavisiyle bel tedavilerinin yapıldığını ifade etti. Çocukluk çağında en sık görülen tümörlerin lösemi, santral sinir sistemi tümörleri ve lenfomalar olduğunu dile getiren doktor öğretim üyesi Hatice Mine Çakmak, Hodgkin lenfoma tedavisinin temelinde kemoterapi yer almaktadır. Bu kapsamda günübirlik tedaviler verilmekte. Hastalar sabah kemoterapi alıp akşam evine taburcu olabilmektedir. Santral sinir sistemi tümörlerinin tedavilerinin çoğunlukla temelini cerrahi oluşturmakta ve sonrasındaki tüm kemoterapileri kemoterapi ünitemizde verebilmekteyiz. Lösemi idame tedavisi de ağızdan alınan medikal tedaviye ek olarak damardan alınan günübirlik kemoterapi ve intratekal tedavilerini içermektedir. Kemoterapi ünitemizde tüm solid tümörler ve lösemilerin idamesi tedavisinin verilmesini planlamaktayız. Tedavi olmak isteyen tüm hastalarımız ünitemize başvurabilir. Üniversitemiz, ilimiz ve bölgemiz için hayırlı olsun diye konuştu.